Bugün çok sevdiğim bir yazarla geldim. Ee, uzun zamandır da yapmak istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Stefan Zweig'den bahsedeceğim bugün. Çünkü bazen öyle yazarlar vardır ki aslında bütün çağlarını anlatırlar. Oldukları çağı, yaşadıkları çağı. Ama Stefan Zweig gibi olanlar insanın ruhunun içine dalarlar. Ve belki de e, bulduk, bulundukları çağın içerisinde zaten o daldıkları işte o ruhun derinliğinden de bir türlü çıkamazlar. Hatta o ruhların derinliği onların omuzlarında öyle bir ağırlık yaratır ki sonunda kendileri bu dünyadan gitmeye mecburmuş gibi hissederler. İşte Stefan Zweig'in hayatı da böyle bir hayat açıkçası. E, ve benim en çok etkilendiğim, sosyal medyada da en çok önerdiğim yazarlardan bir tanesi. Neden derseniz bir kere <laughs> bakın o kadar çok novellası var ki. Yani e, hep soruluyor bana hangi kitapla başlayalım, neyi okuyalım. Sonra Stefan Zweig okuduğunuz zaman hakikaten insan ruhunun içerisinde, yani bu herhangi bir olabilir, bir kadın ruhunu da deşebilen bir yapıya sahip Stefan Zweig, bir e, erkek ruhunu da deşebilecek yapıya sahip. Yani bu mesela her yazarın yapabildiği bir şey de değildir bence. Dolayısıyla da çok önemli ve Zweig'ı ben bütün yazarların arasında galiba çok farklı bir noktaya koyuyorum ve mesela kitap okumaya başlamak isteyenlere de özellikle Zweig'la başlamalarını söylüyorum ki bunların arasında gerçekten çok özel kitaplar var. Bakın hepsi burada yok ama yani şu anda şöyle bir baktığım zaman yani burada bir tane de okuyorum şu anda, o başka bir yerde ama e, ciddiyen kaç tane? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on, on yedi tane Zweig kitabı varmış. Bir tane de şu anda okuyorum. Hatta iki tane okuyorum. E, demek ki on dokuz yirmi tane kitabını okumuşum. Belki daha fazla da var. Yani İstanbul'da da var diye biliyorum. Yani bunlar e, Polonya'da olan kitaplarım. E, yani ne kadar kitabı varsa aslında alıp okumaya çalışıyorum Stefan Zweig'ın zaman zaman. Hatta öyle bir şey oluyor ki bazen e, mesela geçenlerde bir şeyde videoda paylaştım hatta okuyamadığım bir şey vardı ya da böyle çok sıkıldım, çok e, darlandım falan. Dedim ki ya bir bırakayım, ah ne var etrafımda diye bakındım o sırada işte hangisini okuyabilirim, <laughs> hemen Stefan Zweig'ı aldım. Yani öyle bir de bir özelliği var bence Zweig'ın. bin sekiz yüz seksen bir yılında Viyana'da doğuyor Zweig. Birazcık hani hayatından da bahsedeyim size. Böyle aslında çok da kültürlü, e, sosyal bir çevrenin içerisinde, yani iyi bir ailenin içerisinde doğuyor. Böyle biraz kültürle, sanatla, edebiyatla yoğrulmuş bir çevrenin içerisinde büyüyor. Mesela bu da çok özel bir şey. Belki onun çok genç yaşlardan itibaren de yazmasını sağlayan belki de bir hani yapılanma var orada gördüğümüz. E, bir de insan psikolojisine çok meraklı. E, hatta Freud'la da bir süre sonra işte bir arkadaşlık kuruyor ve e, yani bu Freud'la olan arkadaşlığı da onun herhalde insan psikolojisini daha da çok yazmasına e, sebep oluyor diye düşünüyorum ben. Belki de yazı yazmak insan ruhunun labirentlerinde dolaşmak gibi bir şey. Ya bu ne kadar özel bir şey, bakar mısınız? Ve ya gerçekten de her kitabın içerisinde hangi karakteri anlatıyorsa onun ne kadar derinlemesine deştiğini biz e, okur olarak görüyoruz. Çünkü öyle bir noktaya geliyoruz ki o kitabın kahramanı kimse sanki biz o kitabın kahramanını tanıyormuş gibi oluyoruz. İşte zaten bu bize aslında o ruhun kapılarını açan anahtarı yazarın direkt verdiğini gösteriyor. Şimdi çok özel bir kitapla başlamak istiyorum. Ben çok enteresan bir şekilde Zweig okumaya seneler seneler evvel e, Satranç kitabıyla başlamıştım. Ve bunu da hala e, söylerim. E, satrancı mutlaka okumanız lazım. E, bir kere çok özel bir hikaye ve insanın hakikaten kafasını kurcalayan bir hikayedir satranç. Nazi zulmünden kaçan bir yazarın ruhunun parçalanmışlığıdır. Aslında bir nevi kendi hikayesidir. Çünkü e, Zweig e, tamam bir çağda yaşıyor ve e, yani Nazilerin zaten e, Naziler zaten dünyayı ele geçirmeye başladığı zaman da yani Almanya'dan ve Viyana'dan e, kaçıyor ve Brezilya'ya yerleşiyor. Şimdi düşünebiliyor musunuz? O kadar endişe ediyor ki aslında yani kendi hayatından, insanların hayatından e, ve olabilecek olaylardan. Çünkü belki de hani bunu e, birebir ilk kademede yaşayan insanlardan biri olduğu için Avusturya'da yaşarken e, bunu daha da çok yayılarak e, herhalde ilerleyeceğini düşünüyor. Yani Nazi zulmünden dünyanın kurtulamayacağını düşündüğü için de kendi hayatına ve karısının hayatına zaten aynı anda son vererek, intihar ederek bu dünyadan ayrılıyor. Belki yaşasaydı, keşke görseydi aslında Nazi zulmünün bittiğini ve dünyanın bambaşka bir yöne evrildiğini. Belki hani ama herhalde diyorum dayanamayacak kadar ruhsal anlamda e, duygusal bir insandı diye düşünüyorum ben. Çünkü dünyanın kötü bir yöne gitmesini bence kaldıramadı. Ve yani öyle bir de tabii şöyle düşün ya, o dönemde belki Brezilya'da yaşıyor ama sonuçta e, İkinci Dünya Savaşı olurken buradan bir takım bilgiler gitse de e, şimdiki gibi değil, internette anında olduğu gibi bir bilgi şeyi yok o, o zaman da düşündüğünüzde. Dolayısıyla o bilginin gitmesi belki ciddi anlamda bir süre alıyor ve o sürede ona gidene kadar da işte bir şekilde e, belki de kafasında kurduklarını e, bir şekilde şey yapamadığı için, özümseyemediği için ya da bunu kabul edemediği için intihar etmeye karar veriyor diye düşünüyorum ben. Satranç kitabında da çünkü bir şey var, yani bir işkence var ve bu işkenceye işkenceyle mücadele edebilmek için çaldığı bir kitap var, yani böyle sor, şey sorgu odasından yani yürüttüğü bir tane şey kitap var. Kitabın içerisinde satranç hamleleri var. Yani aslında ortada bir satranç şeyi de yok bu arada. Düşünün, ne bir takımı var ne şey var. Fakat kafasında satranç oynamaya başlıyor tutuklu olan kişi ve burada biz şeyi görüyoruz. Yani E, giderek de geliştiğini, satranç oynamada aslında çok da usta bir e, hale geldiğini görüyoruz. Yani bu aslında belki de e, Zweig'in kafasında uçurumun kenarına tutulmak gibi bir şey. Yani kafayı başka, yani zihnini başka bir noktaya şey yaparak, e, işte bu bir satranç tahtasıysa ve bir satranç oyunuysa mesela bu kitabın içerisinde, belki Zweig da kendi iç hayatında, kendi iç huzurunu bulabilmek için e, kafasında bir takım şeyleri yerleştiriyordu. Yani bu illa satranç taşları olmak zorunda değil ama o hayatı yaşayabilmenin e, belki bütün sorumluluklarını omuzlarında taşıdığı anda da e, belki kafasında öyle noktalarda onu yerleştirmeye ya da kurgulamaya çalışıyordu ki belki işte yaşayabildiği <laughs> ana kadar e, gelebilmesini sağladı diye de düşünebiliriz. E, ikinci kitapta bunların arasında hani novellaların haricinde enteresan bir kitaptı mesela bu. Yıldızın e, Parladığı Tarihsel Anlar. Böyle farklı farklı e, dünya liderlerini alıp incelemesi. Mesela bu, bu kitabı okuduğumda bana çok enteresan gelmişti. İşte bunda Napolyon var. E, ondan sonra bunu tabii okuyalı ben çok oldu ama e, mesela yani e, Osmanlılarla ilgili bir e, yani İstanbul'un alınış anı var. Ve böyle hani çok kritik e, şeylere, anlara e, müdahale ederek bir takım insanların tarih boyunca çok anlık şeylerle, yani o anda verdiği bir kararla bir yıldıza dönüştüğü, aynı şekilde de o anda verdiği kötü bir kararla da aslında yıldızının söndüğünü görüyoruz. Yani hani belki de bizim hayatımızda da böyle şeyler var. Anlık kararlarımızla biz kendimiz de hayatımızda bir takım şeyleri yaratabiliriz e, anlayışını vermeye çalışıyor. Yani aslında çok e, anlamsal olarak baktığınız zaman bence e, çok çok etkilemişti beni okuduğum zaman. Aslında Zweig bunu şey gibi e, konumluyor belki de. Hani böyle insanların yıldızının parladığı anlar, işte sezgisinin parladığı, iradesinin parladığı, bazen de sadece kadersel anlardır. İşte şey yani her biri bir yıldız gibi parlar, her biri bir yıldız gibi söner demek istiyor. Ya bu bugüne bile uygulanabilir değil mi? Yani birazcık dikkat ediyor olmamız lazım. Hani bugün bir yıldız gibi parlıyor olabiliriz ama yani bu bizim birkaç saat içerisinde ya da birkaç saat sonra ya da birkaç gün sonra sön- sönmeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Kitaplardan şöyle bir gidersem, e, Mürebbiye mesela. Bunların bir de ben her birini teker teker de yapıyorum. Hani e, ayrıca da zaten buraya da koyarım. E, ama bakın mutlaka Geçmişe Yolculuk. Mesela bu da şeyi anlatıyor aslında. Bir aşk var. E, ama şey evli bir kadınla bir e, adamın aşkı. Sonra adam işte e, kadının kocası tarafından e, ta uzakta bir yere yollanıyor. Belki de kendini işte şey yapıyor. Kendi Brezilya'da yaşıyor ya. Arada o aşkın işte ne hale geldiğini anlatıyor. Kızıl Veba var mesela. Burada da bir hastalığı anlatıyor. Ay Işığı Sokağı var. Bu da güzel bir kitaptı. Kızıl var. Bu kitabı da çok eleştiren var ama yani ben aynı şekilde düşünmüyorum. Bunun içerisinde işte birazcık böyle şey bir aşk olduğunu düşünenler var ama ben öyle düşünmüyorum. Yani yalnız bir çocuğun aslında son dakikada belki de hayata bağlı kalabilmesi için kendinden küçük bir kıza duyduğu aşk değil bence o. Çünkü kız hasta ve ölmek üzere. Yani orada bence vicdan ve başka şey giriyor işin içerisine gibi. Yani merhamet duyguları var orada sevgiden ziyade. Bunu mesela çok pedofili falan gibi şey yapanlar var. Allah aşkına yani yani ne olur edebiyatı birazcık hani derinlemesine okumaya çalışın, olur mu? Yani böyle hani basit şeylerle geçiştirmeyin. Clarissa, Satranç zaten dedim. Lyon'da Düğün, mesela geçen gün biri bana Lyon'da Düğün'ü çok beğenmiştim diye yazdı. Aa, evet güzeldir. Mecburiyet. Ya bu da çok şey aslında hani yani budur asker, ya askere gitmek istemiyor. Yani kim gitmek ister ki diye düşündüğünüz zaman işte bir mecburiyet var, yapması gereken bir askerlik var ve onun bütün şeylerini anlatıyor aslında, yani arka planını. Bence yine insan ruhu işte, yani korku var bakın, kocasını aldatan bir kadının duyduğu korku. Bir çöküşün öyküsü, daha geçenlerde paylaştım galiba bunu. Bu da yani şey aristokrat bir şeyin içerisinde eskiden işte bakın yıldızının parladığı anlarla söndüğü anlar dedik ya demin. Burada da parlayan bir yıldızken sönen bir yıldıza geçiyor ve aslında toplumun dışarısına atıldığında da ne kadar korkunç bir sona sürüklendiğini görüyoruz. Yani aslında bir zamanlar çok yani o e, sosyetenin içerisinde herkesin belki aha işte bilmem kim hanım diye baktığı, böyle onun gibi olmaya çalıştığı bir ortamdayken bir anda çöküyor. E, ne oluyor? Çünkü kral artık onunla <laughs> beraber olmak istemiyor ya da onun gözünden düşüyor. Yani birinin gözünden düşmekle aslında siz toplum dışına atılıp e, çok da ciddi bir çöküşün, bir intiharın eşiğine gelebiliyorsunuz. Yani aslında Zweig burada inanılmaz güzel anlatıyor. E, şunu, e, bunu henüz okumadım. E, Nietzsche'yi anlatan bir şey var. Yaralı Ruhların Şifacısı. Bunu okuyacağım. Hadi şimdiye kadar en beğenmediğim kitaplardan biri buydu, Gömülü Şam'dan. Ya bu bana biraz çok şey geldi. Yani biliyorsunuz şey Zweig e, Yahudi kökenli. Bu biraz hani yani Yahudilikteki bir takım şeyleri e, anlatan bir eser. Belki de Yahudi kökenli olduğu için hani böyle bir eser yazmak zorunda hissetti kendini, bilmiyorum. Ee, en önemli kitaplarından biri de Amok Koşucusu. Bu videoya bağlayacağım onu çünkü sadece bunu anlattığım bir video çektim ben daha önce. Ee, ve yani mutlaka eğer okumadıysanız da bakın, yani şu, şu kadar şeyin arasından mesela hepsini zaten öneririm ama yani Amok Koşucusu ve e, Satrancı mutlaka ama mutlaka e, okumanız gerektiğini düşünüyorum. En azından hani hiç Zweig okumasanız bile en azından o iki kitabı hakkında e, bilginiz olsun diyorum. Tamam mı? Çünkü bunlar da mesela hani şey gibi e, bir filmin içerisinde mesela bir şey geçiyor. E, bilmiyorsunuz ne olduğunu. Çünkü bir kitabın içerisinde geçen bir şeyden bahsediyor aslında. Amok Koşucusu terimini bilmiyorsanız onu anlamanıza imkan yok. Yani ne demek istiyor diyorsunuz. E, yani bu da bir çünkü şey hali.
E, ne derler? E, ciddi anlamda cinnet geçirme hali, amok koşucusu olmak demek. Yani bunu biliyorsanız eğer hani bir şeyin içerisinde geçen, e, bir filmin içerisinde, bir kitabın içerisinde, başka bir yerin içerisinde geçen e, amok koşucusu lafını da anlamış oluyorsunuz. Bana göre e, Zweig insanlara sadece kitaplar bırakmadı. O insanların e, ruhsal haritasını çizdi gibi geliyor. Bilmiyorum siz ne dersiniz? Yani bana da bu arada e, aşağıya yorumlara yazın mutlaka Zweig'ı nasıl tanıyorsunuz, e, nasıl görüyorsunuz ya da onun, onun kitaplarından hangilerini en çok seviyorsunuz? E, hangileri sizde mesela derin etkiler bıraktı? Hangilerini bir daha okursunuz? Bana mutlaka yazın aşağıya, olur mu? Hani bunlar benim video yapmama da bir sonraki aşamada yardım ediyor. Zweig için yazmak bir direnişti. Çünkü yani düşünebiliyor musunuz? Nazilerin egemen olduğu bir şeyde, İkinci Dünya Savaşı'nın patlak verdiği noktada bir de yani Yahudi kökenli. Zaten çok korkuyor. Zaten şeyi anlamaya çalışıyor. Neler olduğunu anlamaya çalışıyor. Nazilerin bu bir anda yükselişi, Avrupa'yı ele geçirişi, Avrupa'nın bir anlamda çöküşü onun aslında ruhunu karartıyor. Biz burada çok net bir şekilde Zweig'ın nasıl yaşama tutunmaya çalıştığını ama o tutunmaya çalıştıkça da aslında hani ellerini geçirmeye çalıştığı, parmaklarıyla yakalamaya çalıştığı her noktada yavaş yavaş oradan aşağıya böyle sıyrıla sıyrıla düştüğünü de görüyoruz. Çünkü şeyi e, istemiyor Zweig aslında. Yani e, sürgünde yaşamak ona göre bir şey değil aslında, o e, vatanına bağlı bir insan ama yani sürgünde yaşamak demek yersiz kalmak demek, yurtsuz kalmak demek. Yani hani mesela ben bile kendimden mesela şey bulabiliyorum. Ben de vatanımda yaşamıyorum ve e, yani yurt dışında yaşamak hakikaten insanı bazı konularda gerçekten rahatsız edebilecek bir şey. Yani bazen hakikaten yersiz, yursuz, köksüz gibi hissediyorsunuz. E, bir de o dönemde böyle bir şeyin yaşandığını düşünsenize. Yahudilere karşı da inanılmaz bir şey var. Yani Yahudiler resmen trenlere konuyor ve Auschwitz gibi kamplara yollanarak yok ediliyor. Yani aslında yok edilmeye çalışılan bir bir nes, neslin ya da bir şeyin mensubu Zweig. Yani hani nasıl başka türlü hissedebilirdi ki zaten yani kaçmaya çalışıyor bir yandan ama bir yandan da hissettiği şeyler. Bunlar sonunda duyduğu umutsuzluk, ümitsizlik belki de işte onu eşiyle birlikte ölümün eşiğine getiriyor. Ve verdikleri kararın sonucu da ikisi birden intihar ediyorlar. İkisi de bu dünyadan ayrılmayı seçiyor. Bence çok özel Zweig. Zweig kitapları da çok özel. Ben her Zweig kitabı okuyuşumda gerçekten bir, bir müddet düşünüyorum üzerinde ve yani yazarken de açıkçası Zweig gibi yazabilmeyi ve insan ruhunun derinliklerine ben de bir yolculuk yapabilmeyi onun gibi gerçekten istiyorum. İnşallah bir gün bana da nasip olur diyeyim. Bu arada dördüncü kitabım bitmek üzere. Yakında İnşallah güzel haberlerle de geleceğim. Hoşça kalın. İyi bakın kendinize. Kitapla kalın.